ISO dosyamızı indirdik. Şimdi Rufus'u indiriyoruz USB'ye yazdırabilmek için. Hemen şuradan kaydırıyorum. İndirin hemen altındaki Windows x64'ü indiriyorum. Direkt düz exe zaten. Şimdi aygıtım seçili zaten, USB'm takılı. Hemen ISO dosyasını seçiyorum. Masa üstüne kaydetmiştim ben Windows ISO'sunu. Açtım. ISO dosyamızı taradı. Hemen burada otomatikman ayarladı zaten. Birim etiketini ben format yapacağım ki daha kolay göreyim. Başlat diyorum. Windows kurulumunu özelleştirmek istemiyorum. Tamam. Tam silineceğini gösteriyor burada USB'nin. Silinecek zaten. ISO dosyamızı yazdırdık. Şimdi kapatıyoruz bunu hemen. Kapattık. Bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Hemen boot configuration şurada hemen çıktı USB, bunu en yukarı alıyorum Windows'un üstüne. Apply diyorum. OK diyorum. Exit diyorum. Geldi ekran, hemen Türkçe'de OK diyorum. Şimdi yükle diyorum. Kabul ettik. Devam. Özel. Diski seçtik. Sonraki. Tamam. Kuruluyor. Tamam, iniyor şu anda. Ben hızlıca insin diye 2013 versiyonu indiriyorum şu anda. Şöyle Office uygulamamız kuruldu. Şimdi denetim masasından imaj alacağız. Şuradan görüntüleme ölçütünü biraz sıkıntı olursa şöyle büyük simgeler yapayım ya daha iyi. En aşağı gidiyorum. Yedekleme ve geri yükleme. Sistem görüntüsü oluştur. Bunu nasıl yapayım? Devre sürücüsü F diyeyim. USB'm yok bunu karşılayabilecek şu anda büyük ihtimal. 77 GB kadar kaplayabilir diyor. Öyle bir USB'm yok. O yüzden normal sürücüsünü yapacağım.
Sabit disk bölümleri oluşturma bölümüne giriyoruz. Buradan hard diskimi seçtim. Birimi küçült diyorum. Küçültmek istediğim alanı gireceğim ben şimdilik. 10.000 yazdım, direkt hızlıca olsun. Burada çıkardı ama ayrılmamış olarak gözüküyor. Hemen sağ tık, yeni basit birim. Devam devam. Hadi. Hı. Harfini atıyoruz. Sonra NTFS mi yoksa FAT32 olarak mı istiyoruz diye soruyor. Ben NTFS yapacağım, hızlı biçimlendirsin hemen. Bu kadar.